Haber de salın, gelsin de göreyim. Şu gurbete gidecek, gidişte var dönüş olmazmış. Aman yaralar benim, anam yaralar benim. Vallahi ben kime derdimi söyleyeyim? Aman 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 yaralar benim oy oy oy. Ben derdimi kime söyleyeyim? Kimler derdimi anlasın oy. Hey sevdiğim gurbet ellerinde gidip de dönmemek de vardır. Gelip de görmemek vardır. Ağlarım ben sana mı yoksa kendime mi? Güzel seni de sevmişim kara gözlüm. Aman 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 sevdalar başım aman. Valla bilemedim sevmek neyime ki. Şu zalim gurbet bırakmıyor yarı da görem. Ağlarım ben anam kendi halıma oy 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 oy. Zalim gurbet bırakmıyor ki gidem yarimi görmeye. Havar aman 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 oy oy. Sevdalarda yüreğime oy oy. Nasıl bir sevdadır bilinmez ki. Zalim gurbet bırakmaz gideyim.